Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız. Şu horoz. Bu da horoz. Ayağımla dövüşüyor arkadaşlar. Kaçtı. Görmüş olduğunuz gibi maşallah büyüdüler. Yumurta üretimine başladılar arkadaşlar. Hatta birisi kümede yatıyor. İstanbul tavuğumuz. E, şu kümemizde alt e, kümede de şey kurksar elfinimiz var arkadaşlar. Yozsun diye oraya attık. Ama yozmadı. iki üç gündür duruyor. Yatıyor orada. Şimdi onunla göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ay, yemi bitmiş. Sabah okula giderken vardı, bakmıştım. Yemini suyunu yenil, yenilerim arkadaşlar videodan sonra. Ekmek atmıştım. Birazını yemiş, birazını yememiş. Bunlar da benim peşimden geliyor arkadaşlar, bana alışkın oldukları için. Bir tek bunlamaya başlamayan şu kırmızı tavuğumuz kaldı. Arkadaşlar bu ikisi gördünüz. Bu kümede yatan tavuğumuzun cülüğü. Şu beyaz da onun cülüğü. Ondan sonra bu da onun cülüğü arkadaşlar. Beş cülüğü vardı. Birisi başka bir yere gitmiş. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız, söyleyeceklerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.